Heh, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyun var. Yani yeni çıkmış bir oyun değil. Benim oynadığım yeni bir oyun. Aslında tam yeni değil. Çünkü ben bunu çok eskiden oynuyordum. Kolay ama ses çok fazla arkadaşlar, birazcık biraz fazla sesli, tehlikeli o yüzden. <laughs> Bunun, bunun sesinden nefret ediyorum. Animasyonunda. Bak bu saldıranlar takımında mük işler aga. Bu saldıranlar takımında mük işliyor. Bak şunu gördünüz mü? Tipik. İşte o çok güzel işliyor arkadaşlar. Arkamdan bir şey çıktı oğlum, buraya at ya. Ne çıktı oğlum, o ne? Mekan başla tikile kalav. Bu ne? Lan hadi başlatsana ya. Sıkıldılar burada arkadaşlar arkadaşlar sıkıldınız. Niye sıkılıyorsunuz? Ama doğal bir şey. Çünkü bekletiyor ya, bekletiyor. Nesi izlenir bunun ya? Aga burada çok değişik şeyler var. Oğlum bak ben bu şeyle sinirlenmeye başladım. Aney! Bu tehlikeli. Woo! Şşt! Bu tehlikeli. Lan oğlum. Hadi be. Tamam biliyorum oyunu, oyunu biliyorum.
Mission begins in sixty seconds.
Arkadaş ne dediğini hiç anlamadım arkadaşlar. Oğlum güneş var. Oğlum karlar eriyecek lan. Lan harbi diyorum, karlar eriyecek.
Mission begins in thirty seconds.
Oğlum ya çok geç kaldım var ya. Vallahi çok geç kaldım. Heh. İki A çaldım.
Mission begins in ten seconds.
Hadi lan hadi hadi. Hadi on saat beş.
Four, three, two, one.
İyi yaptım ben.
Bak seninkini patlatsınlar. Seninkini patlatsınlar. Seninkini patlatacaklar oğlum. Dur lan. Çok sesli arkadaşlar. Size çok ses geliyor. Heh, oldu bu. Ölmedi lan. Oğlum bu noktayı savunuyorum zaten kanka. Nam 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 nam. Nefesim bitti. Lan ikisini de çalmış. İlk öncelik sen öncelik sen. Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey oldu. Öncelik bu tayet. O tayet çok güçlü. Ve aa bitti şimdi. Bittik, bittik, bittik. Ele geçirdiler. Çantayı açma. Oğlum bu çantayı sil ya. Ya tamam biliyoruz arkadaş. Tamam biliyoruz. Lan oyun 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 kanka oyun oyun. Geri gir geri. Daha oğlum bir, bir kill ne alaka? Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Bu böyle olmayacak. Oğlum karlar eriyecek lan. Ana erimiş zaten. Lan kar eriyor. <laughs> Ben dışarı çıkıp kar oynayacaktım ya. Call of Duty mi girsem? People Playground mı girsem? Valorant giremiyorum. En iyisi Counter Strike girmeyeyim. Pixel Gun mı gireceğim? Pixel Gun girelim arkadaşlar ya. Oğlum yine bir videoda iki ya. <laughs> Bir, bir videoda iki oyun yine. Oğlum bu, bu kanal sadece oyun içeriyor lan. Harbiden bu kanal sadece oyun içeriyor.
Space Jam. <coughs> Pardon. yirmi üç on iki Pixel Color. To Oha, o onu okumak imkansız. Ya tamam, biliyoruz, her zaman oluyor bu arkadaşlar. Bu her zaman oluyor. Gelecek şimdi. Oğlum ben niye aldım oğlum? Lan hadi yok lan, vallahi seyircilerim sizi izliyor. Hadi. Lan oğlum. Lan oğlum. Bu düşebiliyor muymuş? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Maalesef ki buna giremiyoruz. Maalesef. Hmm. Arkadaşlar şunu merak ettiyseniz başka bir videomun e, yorumların açık olduğu bir videoya e, yazar mısınız? Bu bunu boş verin. Bu güzel değil. E, eğlenmezsiniz. Bak ben bunu bir zaman oynayacağım ama açılması o kadar fazla uzun sürüyor ki. Yani oynayamıyorsun gibi bir şey. Ben bir saat falan beklemiştim herhalde. Lan oğlum, güneş tekrardan çıkmış lan. Lan oğlum, karlar gidiyor. Karlar gidiyor. Lan cidden karlar gidiyor. Hı? Ben onları çok seviyordum ya. Neyse arkadaşlar bunu oynayalım. Oh, bismillah, bir şey düşürdüm. Spectre Divide, Spectre Divide, Spectre Divide. Hadi lan açıl. Yes! Açıldı. Açıldı. Açıldı lan. Açıl. Bismillah. Hadi lan açıl açıl açıl. Ben en son buna girmeye çalıştığımda çok bekletmişti. Böyle bekletmişti. Bunlara ses çok az arkadaş. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim be. Arkadaşlar açtı.
Evet, skinleri değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Tipsiz. Tipli. Ne diyebilirim? Oğlum bunun tipine ne oldu lan? Neyse, bunda da bekletmeyeyim arkadaşlar sizi ya. Oğlum size hiç ses gelmiyor. Al bak, al bakın bu kadar gelsin işte. Bu kadar benim sesimi duyarsınız. Arkadaşlar bakın, eskilerin kralı geliyor. Eskilerin kralı geliyor. Onu hatırlarsınız. Hatırlarsınız onu. İşte evet. İşte evet o. İşte o. O evet. Bak. Hatırladın mı? Hatırladın mı? Bak. Bak bu yazıyı hatırladın mı? O. Allah'ım, kulağıma ne yaptılar benim? Ne acı çektim ben bu kulağım yüzünden. Çok değişik şeyler yaptım. Dur la, aktivite modus. Çok kötü. Bu kar, bu karlı mı? Aa bak bak, bu çok güzel işte. Çünkü bir zaman var kar, karlı ama yağmıyor. Ama bak burada yağıyor, bak işte. Karlar toplanacak biraz sonra. Çok da güzel yağıyor la. Suya bu. Özlemişim. Aa, aa, seni buldum, seni buldum, seni buldum. Gel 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 gel. Hmm. Biz niye gözükmüyoruz arkadaşlar? Lan oğlum. Ne oluyor lan? Lan. Lan oğlum. Kaza yapacağız. Hayır.
Evet, gördüyseniz içinden geçtik buranın. Oğlum bizim hava kardı, bura çok güzel karlı ya. Aa! Burada yağıyor en azından. Bizim orada yağmıyor. Bizim burada ya. Lan oğlum. Lan oğlum. Aa, hiç gezmediğimiz bir yer. Buraya ilk defa gel geleceğim. Oğlum buraya kim çıkacak? Nasıl çıksın bir insan buraya? Bir insan buraya nasıl çıksın? Bir düşün, düşünebilir misiniz? Düşünün lan bir düşünün düşünün. İnsanlar buraya dışı nasıl çıkacak? Bu ne oğlum? Ne eli lan bu? Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git. Bu ne? He, bir şeyler yazıyor burada. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, bu benim için çok önemli bir şey. Hem ailemiz büyümüş olur. Woo! Woo! O ses ne? Ana, buradan mı gelmiş? Çok rahatlatıcı la. Oğlum hiç kimse yok ya. Oh. Taş sektirme diye bir oyun var. Bazen onu yapmaya çalışabiliyorum arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Üf ya, gitti. Abi bak şimdi seni yapacağım. Sen taşsın. Sen taş olacaksın, tamam mı? Sen taş olacaksın. Hadi taş sektirme. Nereye gitti oğlum? Lan oğlum. Ana böyle şeyler vardı da. Seni öldürdü. Oğlum ne oluyor lan? Bir şeyler oldu lan. Cable ne la? Ah! Anay gitti.
Bunun bağlanma sebebi nedir arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Gum. Video çekiyorum anne. <laughs> Uy, çok eğlenceli. Dur lan, ipi ipe bağlayabiliyor muyum? Çok aklıma aklıma çok değişik bir şey geldi. Deneyeceğim valla. Mesela bu ip bu ipe bağlanır mı? Niye ya oğlum, bu, bu kadar fizikli bir oyunsa niye buna bağlanmıyor? Fiziksiz oyun artık bu. Oğlum ne oldu? Aa doğru lan. Bazen görsel şölen çıkabiliyordu bakın. Görsel şölen çıkartabiliyoruz böyle. Sonra da Blue Tea. Oha lan! Uçtum. Dur. Zaten uçuyorum ki jetpack'im var. Aa, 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 yapılmış yapılmış şey gum. İyi nişancıyımdır arkadaşlar. Arkadaşlar iyi nişancıyımdır. Bakın. Bakın çok iyi nişancıyım. Oğlum bir kere bir tane bile. E bunları niye bağladınız oraya? Sebebi neydi? Oğlum bu nasıl nasıl bir mekan ya? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, sizi çok çok seviyorum. Bay bay, hoşçakalın. Nasıl, nasıl taşları biçemiyorsun? Senin taşları biçmen gerekmiyor mu? Oo, bozuldu ki bu. Bak bu bile taşları biçe... Nereye gitti? Ne oğlum? Bak. Lan yanlış şey bindim. <laughs> Oğlum ucu bucuğu gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.